Yok artık ya. Yok artık yani sen hangi yüzle geliyorsun buraya? Üstelik bu...
Firuze, bak boş yere bana kötü davranıyorsun. Yapma, gözünü seveyim.
Ne demek ya boş yere? Ne demek boş yere? Onca yaptığın şeyden sonra bir de bu kadınla...
Tamam, ben anladım. Sen Demet'le aramızda bir şey olduğunu sandın. Sana yalan söylediğimi düşündün, doğru mu?
Diyelim ki doğru. Ne olacak?
Tamam işte, böyle bir şey olmadığını kanıtlamak için Demet'i aldım, karşına geldim.
Gelme Hakan. Gelme, getirme kimseyi. Bana o kadar şey yaptın ki yani benim güvenimi o kadar kırdın ki şu an ne yaparsan yap, ne söylersen söyle benim sana inanmam mümkün değil.
Firuze, ne olursun yapma bak. Bu söylediğimi bir iki hafta önce falan söyleseydim belki ben de inanmazdım. Firuze, ben seni çok seviyorum. İlk kez böyle şeyler yaşıyorum. Lütfen bunu bozma. Tamam, ben sana kendimi anlatacağım. Ama öncesinde bir Demet anlatsın. Yanlış bir şey kalsın istemiyorum.
Peki.
Demet, aramızdaki dostane ilişkiyi Firuze'ye anlatır mısın?
Hakan, aşkım ne diyorsun sen? Söylediklerinden hiçbir şey anlamıyorum.
Ya ne aşkım ya? Demet sen ne diyorsun? Firuze, bir saniye. Ben bu durumu çözeceğim bak. Kızım, biz seninle ne konuştuk? Niye bunu yapıyorsun sen?
Asıl sen ne yapıyorsun hayatım? Yani benim bildiğim biz buraya mantı yemeye gelmiştik ama...
Mantı mı? Bir de mantı diyor ya. Hay Allah'ım.
Demet ne mantısı ya, ne hayatım? Niye sevgili rolü yapıyorsun sen? Değil? Delirtme beni.
O ne demek hayatım? Sen zaten benim sevgilimsin. Hem biz seninle az önce arabada tatlı tatlı tatil hayalleri kurmamış mıydık? Ne oldu şimdi? Niye böyle yapıyorsun?
Tatil mi?
Ne tatili ya?
Tam olarak şu tatil. Rezervasyon bile yaptık. Yani sen burada sevgili değilmişiz gibi davran diye mi ben onca hayal kurdum?
Firuze.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.